GÖNEN'İN her noktasında altyapı ve temizlik çalışmaları sürüyor. İlçedeki altyapı, temizlik ve bakım çalışmalarını hız kesmeden devam eden Gönen Belediyesi ekipleri, vatandaşların yaşam kalitesini arttırmak için farklı mahallelerde yoğun mesai harcadı. Gönen Belediyesi ilçenin dört bir yanında yürütülen temizlik, altyapı ve bakım çalışmalarını hız kesmeden devam ediyor. Belediye ekipleri Gönen'i daha yaşanılabilir bir hale getirmek için çeşitli mahallelerde önemli projeleri hayata geçiriyor. Belediye ekiplerinin gerçekleştirdiği çalışmalar arasında ilçedeki mahallelerin çeşitli ihtiyaçlarına yönelik temizlik, bakım ve altyapı hizmetleri bulunuyor. İlçe genelindeki temizlik çalışmaları sürerken Hafız Hüseyin Bey Mahallesi'nde parke taş çalışmaları, Sarıköy Mahallesi'nde yağmur suyu hattı yenileme ve yüzüncü Yıl Mahallesi'nde parke taş döşeme işlemleri de devam ediyor. Bunların yanı sıra ilçe genelinde rögar temizlikleri yapılırken Kurtuluş Mahallesi'ndeki parke taş tamiri de gerçekleştiriliyor. Şehir Parkı'nda çim biçme ve yabani otların temizlenmesi işlemleri ile Atatürk Caddesi'nde parke taş tamiri de yapılıyor. Gönen Belediyesi ekiplerinin ilçedeki her noktasına dokunarak daha temiz ve düzenli bir şehir için çalışmalarını sürdürüyor. Belediye yetkilileri vatandaşların ihtiyaçlarını karşılamak için ekiplerin tüm gücüyle çalıştığını ve ilçenin her noktasına yapılan bu iyileştirmelerin Gönen halkının yaşam kalitesini arttırmaya katkı sağlayacağını belirtti.